Tavsiye, yani eğer ki seviyorlarsa bu işi yapabilirler ama sevmiyorlarsa, bunu sadece bir iş olarak görmeyi düşünen bir insan olarak yapmayı planlıyorlarsa bu işi yapmasınlar. Çünkü belli bir raddeden sonra bu işten zevk almadığın sürece bu işi yapamazsın çünkü. Ee, onun dışında şöyle bir e, tavsiye verebilirim. Yani planlı gittiği sürece her türlü başarıya ulaşabilecek bir kapasiteye sahipse, planlı giderse her türlü başarıya ulaşabilir. Ee, ayrıyetten yani e-spora yönelik düşünüyorsa o oyunu sürekli oynaması gerekiyor. Böyle bir tavsiye verebilirim. Yani sürekli metayı takip edip, atıyorum, turnuva olsun, farklı bir şey olsun. Ee, artık hangi nasıl bir büyük turnuva varsa, bizde mesela V C T var. V C T'yi açsın izlesin mesela, oyuncular nasıl oynuyor, e, nelere dikkat ediyor falan analiz yapması gerekiyor. Ve bunu kendi oyun tarzıyla harmanlayıp bir şeyleri çıkarması gerekiyor.